Herkese selamlar dostlar. Bugün İstanbul Kıyamet Vakti oyununda Eminönü sunucusundayız. Az önce giriş ekranında yaklaşık 2-3 dakika geçirdikten sonra sonunda oyuna girebildim. Diyeceksiniz ki hocam yine ne oldu? Niye videoya girdin? Yoksa lag problemi kökten çözüldü mü? Bakalım çözülmüş mü? Şimdi Discord'da diğer arkadaşlarım oldukça kalabalığız. Tabii onların sesi yansımaması için kulaklık mikrofon bölümünü kapattım. Sadece benim sesim sizlere gelecektir. Biraz ilerlere gitmeye çalışalım. Tahminimce şu anda yöneticilerimizden oyunda olanlar olabilir. Çünkü az önce bölgeyi yazmışlardı. Şu anda öğlen saatlerinden bu yana, belki de sabah saatlerinden bu yana Eminönü sunucusunda çok ciddi bir lag var. Karakter hareket etmiyor. Az önce de tıklamıştım görmüş olduğunuz gibi. Şar hala aynı yerde. Biraz bakalım neler var neler yok. Sunucuda kimler hareket ediyor. Hem bir etrafı görün. Ben size şöyle diğer nickleri falan da göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. NPC'lerle konuşalım. Sağa sola tıklamaya çalışalım. Biraz ilerlemeye çalışalım. Bakalım neler olacak. İlk başta geri attı bizi. Kapıcıyla konuştuk. Evet, şu anda konuşmamız çıktı. Bakalım bir daha ileri tıkladım. Biraz takip etmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak hep birlikte önümüzdeki birkaç dakika boyunca saatlerdir yaşanan, hatta saatlerdir demeyeyim çünkü yarım gündür yaşanıyor bu olay. Yarım gündür yaşanan şu lag olayını hep birlikte görmüş olalım. Bütün sunucular böyle mi diye düşünebilirsiniz. Beyaz Köşk'te çok az bir lagla karşılaştım. Teşkilat, Meran, Anka, Kuklacı gibi diğer sunucularımızda ben herhangi bir lag'a rastlamadım. Ki her birisinde de bayağı bir süre geçirdim son 24 saat içerisinde. Ama Eminönü sunucusu saatlerdir bu şekilde. Biliyorsunuz ki bayağı bir süredir lag vardı. Halen de var ki şu anda had safhaya çıkmış durumda. Hal böyle olunca oyunculara ne kadar çok yardım etmek istesem de yardım etmeye çalıştığımdaki o süre çok fazla artmış oluyor. Biliyorsunuz seviyesi ve zorluğu fark etmeksizin Eminönü sunucusuna görev alan bütün herkese yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şu ana kadar Discord sunucuma katılıp da, yani lider Discord sunucuma katılıp da görev yardımı isteyip hiçbir şekilde birisini boş geri çevirdiğim olmadı. Oyun içinden de aynı şekilde birçok arkadaşımız yardım istiyor. Her birisine yardım ediyorum. Kendi ekibim de sağ olsun çoğuna destek oluyorlar. Oyuncu arkadaşlar da videolarımı izliyorlar. Orada yardım ettiğimizi bildikleri için onlar da bu yardımlara dahil oluyorlar. Böyle böyle yardımlaşma işini bir domino taşı etkisiyle sunucuya, oyuna yaymaya çalışıyorum.
Arkadaşların yazılarını kapatmamaya çalışıyorum ki neler söylüyorlar sizler de bir görün. Tabii küfür gelirse burada şikayet ederim, onu da baştan belirteyim. Kusura bakmayın o konuda. Sonuçta lag yaşansa da küfür etme hakkı sizlere tanınmıyor. Görmüş olduğunuz üzere hala ben bulunduğum yerden çıkamadım. Discord'daki şu anda diğer arkadaşlarım sesimi duyuyor muhtemelen. Balonda buluşalım dediler. Güdümlü balonun orada. Fakat ilerleyemiyorum bir türlü. Onlar da aynı şekilde. Şu anda Karaköy'ün dört bir yanında çarlarımız, bizler bu şekilde hareket etmeyi bekliyoruz. Ben sinema salonundaydım. Fehim Bey'in oraya çıkmak için önce bu kata geldim. Sonra Fehim Bey'in oraya çıktım. Sonra tekrar aşağı inmeye çalıştım. Bu süreç bana yaklaşık 15-20 dakikayı patladı. O da şanslıymışım. Öyle söylüyorlar. Bakın arkadaşlarım nasıl geldiğini görebiliyor musunuz? Ben hatta bir tıklama daha yapayım şöyle. Şu anda internet hızımı da size söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık 7.5 upload var. 120-115 dolaylarında da bir download var. Güzel bir internet hızına sahibim. Zaten sistemi biliyorsunuz. Hatta ben üstüne bayağı da geliştirdim onları. Donanımı falan da kuvvetlendirdim. Yani İKV gibi çok fazla bilgisayar özelliği istemeyen bir oyunda bile fazlasıyla kuvvetli bir bilgisayara ve internete, jet hızında bir internete sahip olmama rağmen görmüş olduğunuz gibi ben de aynı şekilde sizlerle birlikte bu sorunu yaşıyorum. Bazı arkadaşlar videomu gördükten sonra diyor, hocam diyor, sende diyor lag yok mu falan. Yani benim herhangi bir ayrıcalığım yok sizden oyun oynarken. Siz ne yaşıyorsanız aynısını ben de yaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hala bir adım ileri atamamış durumdayız. Nerede başladıysam video halen aynı yerdeyim. Az önce ileri tıkladım. Yine geri geldi. Bazı arkadaşlar saatlerdir hareketsiz. Bunun sebebini de biliyorsunuz zaten. Kopya yapmaya çalışıyorlar. Ki yöneticilerimiz saatlerdir de oyunda. Birçok oyuncu arkadaşımız kendi kasalarında eşyaları, madenleri bölmüş vaziyette. Bonoları bölmüş vaziyette. Halihazırda oyun geri sarsa da kopya yapsak diye düşünüyorlar. Yöneticilerimiz tabii ki onlara artık 999 blok değil de aşırı derecede yüklü miktarda alışveriş yapanlara, yani kopya yaptı tespit edilirse eğer, çok çok yüklü maden olur, bono olur. Bunlar bir kasada, bir çarda göründüğü zaman artık kalıcı bana kadar gidiyor. Kalıcı blok. Oyuncuların artık yaşaması muhtemel bir sorunu. Bununla ilgili de bana ulaşıyor arkadaşlar. Fakat şunu söyleyeyim. Yöneticilerimiz zaten bir şeyi tespit etmeden kesinlikle sizlere ceza vermez. Bakın, ceza geldiğini düşünüyorsanız ceza itirazı bir kere mesaj atmanız yeterli. Diyeceksiniz ki süre uzuyor. Bize geç cevap veriyorlar. Ne kadar ben de işin içine dahil olsam, benim gibi gönüllü olarak sizlere yardımcı olmaya çalışan elbette başkaları da vardır. Sizlere yöneticilerimizden ne kadar yanıt alsak da inceleme yaptırsak bile yine süreçler uzayabiliyor. Bunun sebebi de arkadaşlar, şu anda mesela lag var. Lag olduğu için şu anda eminim birçoğunuz desteğe mesaj atıyordur. Soru cevap bölümünden veya diğer bölümlerden. Ki soru cevap bölümünden atarsanız cevap alma ihtimaliniz yüksek. Ama hep aynı soru gelirse de yöneticilerimiz bütün herkese tek tek yazmak yerine toplu bir cevabı forum üzerinden ya da oyun içerisinden yazabiliyorlar. Maalesef ileri gidemiyoruz. Bununla yine birçok mesaj da tabii desteği doldurduğu için siz ne kadar yardım isteseniz de çok fazla mesaj atıldığı için bu mesajlara bakmaktan bir türlü sizin asıl sorunlarınıza, yani karakter inceleme olur, işte eşya iadesi olur, haksız yere ban yediğinizi düşünüyorsunuzdur, bununla ilgili desteğe mesaj atmışsınızdır. Farklı farklı bir sürü konu. İşte eşyam silindi, yok asa işte gitti, parlıyordu, parlamadı, işte sunucudan sunucuya çarımı hesabımı aktaramadım, işte adresimi, şifremi bilmiyorum. Bir sürü sorunlar, bir sürü sorular var. Ama lag bu şekilde olduğu için sadece bir problemden dolayı yüzlerce, belki de binlerce mesaj gidiyor. Ondan dolayı sizlere cevap gelmesi bayağı bir uzun süreleri alıyor. Ki lag problemi gibi herkesin yaşadığı bir problem için mesaj atmanıza gerek yok. Zaten bununla sadece bir tane mesaj atan oyuncu olsa yeterlidir. Ona da zaten cevap verilir. Ki hani 1000 kişi birden aynı şeyi atınca mesajı, yani sorun giderilecek ya da ilgilenilecek, cevap verilecek diye bir kaydı yok. Bir kişinin söylediği şeye de kulak asıyorlar yöneticilerimiz. Ondan dolayı sabırla beklemek gerekiyor. Tabii şu raddede benim bir video çekebilmemin, yani sizlere yardım ederken ya da bir etkinlik yaparken video çekebilmemin herhangi bir imkanı yok. Görmüş olduğunuz üzere eğer bir bölgede olsaydık şu anda hiçbir slot kesemiyor olacaktım. Dur bakalım, bu kez ileri geldi karakter ama nereye kadar gidiyor bakalım. Yok, tekrar geri geldi. Hiçbir şekilde ileri gidemiyorum. Aynı şekilde bakın, bazı arkadaşlarımız hareket edebiliyor. Fakat bazılarının geri geldiğini gördüm. Çoğu da hep aynı yerde.
Tabii işi söylemiş olduğum gibi fırsata çeviren de çok. Kopya için hazırda beklerken blok yerseniz kesinlikle arkadaşlar bana ulaşmayın. Zaten neler yaptığınız az çok ortaya çıkıyor. İçerikle ilgili genellikle hesap sahibine bilgi verilse de bu tarz konularda bana da bilgi veriliyor. Onun için kendinizi madem bir işe kalkışırken bulduysanız o zaman onun sonuçlarına da katlanmasını bileceksiniz. Yani meyveyi ben yiyeyim, işte çöpünü kim toplarsa toplasın hesabıyla iş yaparsanız maalesef kalıcı bloğu da alırsınız, destek de alamazsınız. Ki ceza itiraza bir kere yazdığınız takdirde mutlak size cevap gelmiştir. Yani cevap gelmiyor diye bir şey yok. Eğer bir kere cevap geldiyse ve siz tekrar tekrar aynı şeyleri sorup duruyorsanız kesinlikle ikinci bir sefer aynı cevap sizlere gönderilmez. Sonra vay efendim ben cevap alamıyorum. İşte senatör senin yöneticilerle, GM'lerle muhabbetin var. Sen bizim adımıza cevap alabilir misin? Zaten sizlere bir cevap geldiyse benim tekrar bir cevap almama gerek yok. Bunun da hatırlatmasını sizlere tekrardan yapayım. Sizlere şöyle 10 dakika 15 dakika içerisinde arkadaşlarımla birlikte buluşma noktamız olan balona gidebilir miyiz diye bir video açmaya çalıştım. Video kaydetmeye çalıştım. Fakat 10 dakika 11 dakika önce videoya ilk başladığım nokta neresiyse şu anda da o noktadayım. Bütün herkes o noktada. Yavaş yavaş da oyuncu arkadaşlar büyük ihtimalle hata alıyor ya da F4 çekiyor. Bazılarının oyundan düştüğünü görüyorum. Eminönü sunucusunda arkadaşlar şu anda son durum böyle. Bayağı bir tepki var. Yorumları arkadaşlar söylemek istediklerinizi söyleyin. Üslup ve saygı çerçevesini bozmadan istediğinizi yazabilirsiniz. Her türlü eleştiriye açık. Aynı şekilde ben zaten eleştirmek için bu videoyu aldım. Çünkü sizlerin sesini ancak benim gibi kişiler aracılığıyla duyurabiliriz gerekli kişilere. Ondan dolayı ben de sizler adına bu videoyu aldım. Ne yaşıyorsanız aynısını ben de yaşıyorum şu anda olduğu gibi. Maalesef bir adım bile ileri atamamış durumdayım. Yorumlara yazın arkadaşlar. İçinizdeki düşünceleri, neler olup bittiğini ya da varsa bir fikriniz onları da yazabilirsiniz. Bu şekilde yöneticilerimiz de yorumları okuyacaktır diye tahmin ediyorum. En azından onlara ulaşır. Sizler de yine bu videonun linkini yöneticilerimize gönderebilirsiniz. Ulaşabildiğiniz mecralardan.
Böyle bir video paylaşılmış. Herhangi bir çalışma yapıyor musunuz diye. Çünkü benim verdiğim cevaplar yöneticilerden alınsa dahi sizleri tatmin etmiyor. En iyisi kendiniz bu videonun linkini onlara gönderin. Ulaşabildiğiniz bütün yetkililere. Onların ağzından bizzat cevabı alın. Ben de sizler için bu videoyu yayınlayarak işinizi kolaylaştırmış olayım. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım lag geçer de yeniden videolarımıza devam ederiz.